Söz verdik. Türkiye'nin gücüne güç katmaya, gücün yerli ve milli kaynağı olmaya, havacılıkta dünyayla yarışmaya söz verdik.
Hedefimiz büyük. İnşallah özgün tasarım ilk uçak motorumuz bu tesislerde yapılacak.
bin dokuz yüz seksen beş yılında çıktığımız bu yola motor montaj ve on iki parçanın üretimiyle başlayan T E I olarak bugün üretimden montaj ve teste, bakımdan revizyona ve tasarımdan ürün geliştirmeye tüm faaliyet alanlarımızda Türkiye'nin ve dünyanın en önemli savunma ve havacılık sanayi şirketlerinden biri olduk. Üstün teknik altyapımıza, tasarım ve imalat mühendisliği başarılarımıza ve nitelikli iş gücümüze güvenerek söz verdik. Dünya standartlarında yüksek kaliteli üretim kabiliyetimizi, dünya çapında aldığımız ödüllerle taçlandırarak küresel pazarlarda kendimizi kanıtladık. Türkiye'nin havacılık serüvenine ilkleri kazandırıyoruz. Anka, Aksungur ve Akıncı insansız hava araçları için Savunma Sanayi Başkanlığı desteğiyle geliştirdiğimiz Türkiye'nin ilk milli turbodizel havacılık motoru T İ P D yüz yetmiş, yirmi bin fit irtifada ürettiği yüz yetmiş beygir güç ve kalkış esnasında ürettiği iki yüz yirmi beş beygir güçle sınıfının en iyisi. Düşük yakıt tüketimi, daha hızlı tırmanma ve daha fazla faydalı yük taşıyabilme özellikleriyle dikkat çeken T İ P D yüz yetmişin on üç motorluk ilk parti seri imalatı Aralık iki bin on dokuz tarihinde tamamlandı. Hafif Genel Maksat Helikopteri Gökbey için Savunma Sanayi Başkanlığımız himayelerinde geliştirdiğimiz, Türkiye'de tasarlanıp geliştirilen ilk helikopter motorumuz T S bin dört yüz sayesinde ülkemiz kendi türbinli motorunu üretebilen sayılı ülkeler arasına girdi. bin altı yüz altmış beygir güç üreten T S bin dört yüz motorunun üretiminde imalat ve malzeme teknolojileri alanlarında pek çok ilke imza attık. Türkiye'de ilk tek kristal türbin kanadı üretimini gerçekleştirirken, yenilikçi termal bariyer kaplama metotları ve Türkiye'de ilk kez nikel ve titanyum alaşımları için havacılık kalitesinde dövme teknolojisi geliştirdik. Geleceğin imalat teknolojisi olan eklemeli imalatla üretilmiş parçalarımızla motorumuza güç veriyoruz. Milli motorumuz T S bin dört yüzün tüm testlerini de milli imkanlarla gerçekleştiriyor, milli bremzelerimizde test ediyoruz.
TÜBİTAK desteğiyle geliştirdiğimiz Türkiye'nin ilk orta menzilli gemisavar füze motoru T I T J üç yüz, iki yüz kırk milimetre dar çapına rağmen ürettiği bin üç yüz Newton itki özelliğiyle sınıfında dünyada tek. otuz kilogramdan daha hafif bir motor olan T I T J üç yüz, ses hızının yüzde doksanına ulaşan hızlarda dört yüz beygire yakın güç üretiyor. Genel Maksat Helikopteri programı kapsamında Türk Kara Şahin T yetmiş helikopterlerine güç verecek T yedi yüz T yedi yüz bir D, Türkiye'nin havacılık serüvenindeki ilk yerli üretim helikopter motoru. iki bin beygir güç üreten ilk yerli helikopter motorumuz tüm testlerden başarıyla geçti. Proje kapsamında iki yüz otuz altı adet üretilecek yerli motorumuzun seri üretimine iki bin on sekiz yılında başladık ve ilk on yedisinin üretimini tamamladık. Yerli motorumuzun üretimini T yedi yüz T I yedi yüz bir D isim plakası altında gerçekleştiriyoruz. Gökyüzünde uçan her iki uçaktan birinin motoruna ürettiğimiz kritik parçalarla imzamızı attık. iki bin on yedi yılından itibaren sertifikalı özel prosesler yetkinliğinde elli üç değişik sertifikalı proses kabiliyetiyle dünya birincisi olduk. A S dokuz bin yüz ve A S dokuz bin yüz on motor üretim ve bakım sertifikalarının iki bin on altı yılında çıkan son versiyonunun sıkı denetimlerini geçerek dünya genelinde her ikisini de almaya hak kazanan ikinci şirket olduk. Bütün bu başarılarımızı çalışanlarımızın özveri ve gayretleriyle elde ettik. Üç yıl üst üste en iyi işveren şirketler ödülünü kazanarak taçlandırdık. Söz verdik. Türkiye'nin dünya çapında yükselen değeri T E I olarak tasarladığımız, geliştirdiğimiz ve çalıştırdığımız motor gruplarıyla ülkemizde öncüyüz. Devletimizin ve milletimizin desteğiyle havacılık sanayinde dünyanın lider motor şirketi olacağız.
Söz verdik. Sözümüz söz, hedefimiz büyük.
T E I, gücün kaynağı.